AK Parti bir yandan yüksek karla kamu eliyle işletilen Çayırhan Termik Santrali'nin varlık satışını yaparak özelleştirmeye çalışırken diğer yandan da buradan elde edeceği geliri yine özel elektrik üretim şirketlerine, termik santrallere teşvik olarak vermeyi planlıyor. AK Parti'nin Kazancı Holding'e ait Bolu Göynük Termik Santrali'ne yaptığı devasa teşvik tutarı ödemesini tespit ettik. iki bin yirmi dört yılında şirkete ödenen kapasite mekanizması teşvik tutarı üç yüz seksen altı milyon lira. Bu tutar iki bin yirmi üç yılında altmış milyon liraydı. Bir önceki yıla göre ödenen teşvikteki artış oranı yüzde beş yüz kırk bir. Bunun adı soygundur. AK Parti'nin iki bin yirmi beş yılında memur ve memur emeklisine yaptığı zam sadece yüzde on bir virgül elli dört. S G K ve Bağkur emeklilerine yaptığı zam sadece yüzde on beş, asgari ücretliye yaptığı zam sadece yüzde otuz. Diğer yandan Bolu Göynük Termik Santrali için Kazancı Holding'e ödediği teşvik tutarındaki artış oranı yüzde beş yüz kırk bir. Bunun adı servet transferidir.